Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Bugün yepyeni bir oyunda karşınızdayım. Arkadaşlar oyunumuzun ismi Factor Planner. Arkadaşlar oyunumuzdan size kısaca bahsedeyim. Biraz farklı bir oyun çünkü yani oynadığımız oyunların mantığından birazcık farklı. Oyunda arkadaşlar böyle kartlar falan oluyor. O kartlarla güzelce bir fabrika falan planlıyoruz. Onları kuruyoruz. Sonra biliyorsunuz abi oyun sıkıntıları falan çok. Bir de arkadaşlar benim bu şu arka dişlerle alakalı bir sorunlarım var. Onları halletmeye çalışıyorum. Şu anda tam konuşamıyorum farkındaysınız. Böyle arkadaşlar tam sohbet muhabbet eşliğinde oynanacak güzel bir oyun. Bakalım sevecek misiniz? Ben bu tarz oyunları çok seviyorum. Gerçekten merak ettim. Hem arkadaşlar güzel bir sohbet muhabbet ederiz. Bunun altında arkadaşlar oyun falan önerirsiniz. Ben bütün yorumları falan okuyacağım. Merak etmeyin. O zaman lafı fazla uzatmayalım. Hızlıca video geçelim. Video geçmeden önce destek amaçlı birer tane like atarsanız çok mutlu olurum. Ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Keyifli seyirler. Abi şöyle yeni oyun diyorum. Arkadaşlar tam şurada bir apse çıkmış, tamam mı? Dün hayatımı mahvetti bu arada. O yüzden video atamadım. Bayağı ağrıyordu çünkü. Şu anda geçti. İyiyim ama şişiklik var, konuşamıyorum abi. <laughs> Hoş geldin CF. Ülkemiz 2. Sanayi Savaşı sonrası ekonomik toparlanma sürecinde. Bu nedenle gezegenin kaynakları bizim için önemli. Bu kaynakları en verimli şekilde kullanmalı ve gezegeni sanayileştirmeliyiz. Bu gezegeni sanayileştirmek için gerekli tüm hazırlık yaptık. İsterseniz üzerinden geçelim. Bu arada arkadaşlar oyunun yorumlarına falan baktım. Hep şey gördüm böyle. Oyuna bir girdim 3 saat geçmiş, nasıl geçti anlamadım falan filan. Çok merak ettim. Bakalım. Hemen şöyle başla diyorum. Öğretsin abi. Biraz karışık çünkü. Misyon panel ekranı sol tarafında bulunur. Aktif görev adımlarınızı buradan takip edebilirsiniz. Görevleri tamamlayarak size çeşitli ödüller kazandırır. Onları takip eden mümkün olduğunca çok görev tamamlamaya çalışın. Tamam. Tek paneli ekranın altında yer almaktadır. Öğelerinizi tek panelde toplayabilirsiniz. Peki. Faktör planında her öğenin kendi iç paneli vardır. Özelliklerini yönetebilir ve o işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Bir iç paneli açmak için yalnızca öğeye tıklayın. Hadi deneyelim. Yani bunu bir dakika. Evet, buna tıkladık arkadaşlar. Bunu buraya atacağım. Tamam. Keşfi başlatacağız. Bu arkadaşlar bize güzel bir üretim yapacak. Keşfi tamamla. Demir madeni, konteyner, maden çıktı. Güzel. Desteden öğeyi tahtaya yerleştirmek için sadece sürükleyin. Aynı şekilde tahtadan destenize geri döndürebilirsiniz. Hadi deneyelim. Şimdi abicim. Madenci. Fabrika uyarı paneli üretim hataları gösterir. Alırım. Tamam. Madenci arkadaşlar. Konteynere bağlayalım. Out in. Ha, bir dakika şöyle yapacağız. Bak bunu buraya aldın. Bunu buna bağlayacağım. Tamam abi, anladım. Bunu buna bağlayacaksın. Mantık var bak. Demir madeni madenci kasacak. Buradan konteyner atacak. Okey. Tahtaya madenci yerleştir. Madencinin çıkışını konteynerin girişine bağlayın. Bağladım. Şu an kasıyor. Tamam. Yaptım. Dur bir daha yapayım. Saymadı galiba. Heh, tamam. 10 tane demir cevheri toplayın. Topluyorum abi. Abi bunu böyle istediğim gibi düzenleyebiliyorum bu arada. O çok güzel. Tamam. Düğmesine tıklayarak teknoloji ağacına erişebilirsiniz. Hadi deneyelim. Teknoloji ağacından eğritme 1'in kilidini açın. Nerede eğritme 1? Burada. Açtım. Tamam. Teknoloji ağacından güç üretim 1'i açın. Açıyorum abi. Abi şu an var ya tam oynayabileceğim tarzda bir oyun ya vallahi. Çok konuşamıyorum. <laughs> Bir eğritici üretin. Hadi deneyelim. Nerede eğritici? Madenci eğritici. Üret. Tamam. Bunu neye bağlayacağız? Bu harabe odaların keşfini tamamlayın.
Geç reis. Keşfet bakayım. Keşfetsin abi güzel güzel. Hop. Tamam. Harabe odalarını keşfet. Alayım ödüllerimi. Tamam. Hadi deneyelim. Kömür jeneratörünün güç çıkışını eriticinin güç girişine bağlayın. Şöyle yapacağız. Eritici. Tamam. Tamam böyle. Üretim yapan öğeler için tarif seçmek önemlidir. İş panellerinin mevcut tariflerin listesini göreceksiniz. Tamam. Kömür jeneratöründen kömür enerjisi tarifini seçin. Üretim. Kömür enerjisi tarifi seç. Tamam. Bu arkadaşlar kömür enerjisi üretecek. Böyle eriticinin demir külçe tarifini seçin. Demir külçe yapacaksın sen de. Tamam. Peki buna elektrik vermem lazım değil mi? Böyle mi yapacağız? Ha böyle yapacağız. Üretiyor mu lan şu an? Eritici demir külçe üretin. Abi elektriğini bağladım. Bir dakika. Bunu buna mı bağlayacağız acaba? Yok. Bunu buna bağla. Otu buna ver. Buna abi metal cevher getirmem lazım. Nasıl getireceğim ben? Ben metal cevher üretiyordum değil mi? Abi şöyle yapacağız galiba. Kömür madeni. Evet. Bu buradan buna verecek. Tamam. Bu da buradan buna verecek. Demir külçe olacak. Okey. Tamam arkadaşlar çözdük. Biraz yaklaştırayım ya. Karışık olmasın. Böyle. Tamam. 10 tane üret. Ne oldu lan? Neye uyarı verdin? Madencinin çıkış deposu dolu. Tamam buna vereceksin işte. Bir dakika, buna da mı konteyner bağlamam lazım acaba? Abi sen buna vereceksin. Bu da buna verecek. Tamam, bu buna enerji veriyor. Buna demir cevher lazım. Tamam. Buradan buna verdik arkadaşlar. Heh, üretiyor. Okey. Bu buna güç sağlıyor. Bu da buradan bunu üretiyor. Ha, bunu da konteynere bağlamam lazım. Konteynerim yok ki oğlum ya. Keşif yapalım. Keşif yapalım kral. Gel bakayım. Tamam, keşif yapacağız arkadaşlar. Yapsın o. Yapıyor değil mi? Tamam yapıyor. Oradan yeni şeyler açacak bize. Bekle abi bekle. Halledeceğiz. Konteynerin de anasını satayım bir tane yeri var ya. Kömür, demir, külçe, demir. Oha konteynerde bayağı bir şey var lan. Oğlum konteyner lazım bize, var mı? Bunu açabiliyoruz mu? Onu değil, açamıyoruz. Bitti mi lan? Keşfi tamamla. Bakır madeni. Oo. Bunları verdi de bunlarla benim bir işim yok. Ne yap biliyor musun? Buna gel. Tamam. Sen bunu aktar. Şu görevi yapalım ya. Madencinin çıkış deposu dolu. Sen niye seri seri üretmiyorsun ya? Sen demir cevher istemiyor musun? Böyle mi yapacağız? Tamam. Heh. Tamam. Döngüye soktuk abi. Tamam, bu buradan buna bırakacak. Okey hallettik. 9 10. Tamam. Üretim 1 açın.
Teknoloji üretim 1 açtım. Bekle. Şimdi şu konteynerları bir ayarlayayım abi. Şuraya bir konteyner daha ver. Sen buna bırak artık. Tamam mı? Sen buna elektrik veriyorsun zaten. Tamam. Sen bunu atıyorsun. Sen buradan bunu atıyorsun şu anda. Şöyle yapsak. Şimdi buradan gidiyor mu? Gidiyor. Bu da buradan buna götürüyor. Şu anda okey. Tamam, bir sıkıntı yok. Üretim bir kilidini açın. Açtım, bir fabrikatör üretin. Fabrikatör nasıl üreteceğim lan? Ürettim abi. Kömür jeneratörünün güç çıkışına elektrik kutusunun güç girişine bağlayın. Böyle yapacağız. Tamam, buradan da hepsine yayacağız abi. Anladınız mı mantığı? Böyle. Buradan abi elektrik isteyen şeylere bunu yayacağız. Sen buna gönderiyorsun. Tamam, sıkıntı yok. Elektrik kutusunun güç girişini fabrikatör... Bekle. Hop. Tamam. Elektriğin çıkışını fabrikatörün girişine bağlayın. Niye lan? Bağladım. Dur, en üste bağlayayım da. Şöyle. Tamam. Demir çubuk üretin. Demir külçe. Tarif seç. Tamam, üret bakayım. Bunu da buna bağlayalım. Tamam, üretiyoruz arkadaşlar. 3 tane de buradan bunu ürettik. Hadi deneyelim. Fabrikatör demir çubuk. Demir çubuk 3 veya daha fazla çıkarın. Demir çubuk X3 veya daha fazla çıkarın. Tamam, buna tıklayacağız. Demir çubuk 3 tane çıkarın diyor. Çıkar. Tamam. Satın. Aa, bunları satacağız mı? Nereden satacağız? Alttan satacağız. Peki. Abi şu yana. Heh, bunu sat diyor arkadaşlar. Sat. Tamam. Bazen karakter belirli malzeme isteyecektir. Bu teslimat görevi deste panel source'una görülür. Tamam. Öğretici bitti abi. Şimdi. Derin mağarayı bir araştıralım ya. Doktor gel. Sen burayı bir araştır bakayım. Sen burayı bir araştır reisim. Abi şundan seri seri nasıl üretebilirim ya? Bunu buna bağladık. Bir tane daha eritici var mı bende? Yok. Bakır madeni. Madencim yok ama. Kralım bir tane madenci üretsene bana. Tamam. Tesisler. Gel bakayım. Sen buna. Bundan fabrikatöre. Üretim. Bakır çubuklar. Biraz da bundan üret. Madencinin çıkışı dolu. Ha bir dakika. Şöyle yapacağız o zaman. Konteynere bağlayacağız abi bunu. Şuraya gel. Buradan buna bağlayacağız arkadaşlar. Bunu buradan buna bağlayacağız.
Bunu üretmiyor ama niyeyse. Bunu da o zaman dur. Bunu da arkadaşlar eğiticiye bağlayacağız. Tamam, bakırı kasıyorsun. Bakır çubuk niye yapmıyorsun ama? Ha bir dakika. Bakır külçe istiyor oğlum. Bakır külçe için de şu lazım bana. Evet. Bunu ona bağlayacağız. Geldim buna. Hocam şundan bir tane ver bakayım. Tamam arkadaşlar bir dakika. Hallediyorum. Heh, bu. Sen buna güç ver. Yandan veremiyor mu? Şöyle yapalım. Versen oğlum. Tamam. Sen buradan buna. Dur. Buradan buna gidiyorsun. Buradan bakır külçe. Tarif seç. Sen de buna gidiyorsun abi. Heh. Sen de buradan depoya gitmen lazım bir tane. Sen de konteyner ayarlıyorum hemen. Sen de buradan buna gidiyorsun. Ama bakır külçeyi de üretiyoruz arkadaşlar şu anda. Evet. Sen gel bakayım buna göre. Ha, sana yeni bir fabrikatör lazım o zaman. Bekle. Fabrikatör. Kök. Kökümüz yok. Abi keşif ne oldu? Ne oldu keşif? Bakır madeni, bakır çubuk, parıltı mağaralar elde et. Tamam burayı da araştır hemen. Dur. Gel buraya. Tüm kartlar. Doktorum araştır burayı. Siz ne istiyorsunuz lan? Bazıları için önemsiz görevleri ama size temin edebilirim. Lojistik savaşları kazanır. Talebi hızlıca yerine getirin. Verimli kayıt süresi. Sözleşmeyi göster. Kireç taşı, kök, bakır çubuk. Tamam. Kireç taşı. Kireç taşı ocağımız var. Madenci lazım bize. Üret. Kök nereden geliyor peki? Tamam sen şimdi bundan ne alıyorsun sen bundan? Dur bakayım. Kireç taşı. Tamam kireç taşı istiyor sadece. Kireç taşımız da okey. Kök nasıl geliyor ya kök? Kök. Ha buradan yapılıyor. Kömürden yapılıyor. Ha, tamam lan. Kömürden yapılıyormuş arkadaşlar. Direkt buradan kökü yapıyoruz. Tarif seç. Hocam sana kömür gelmesi lazım şimdi ama. Kömür madeni. Bunu bir iptal et. Dur. Geç. Tamam şu kökü bir yapalım. Yap abi yap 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 yap. Sistem bu şekilde şu an. Yapsana oğlum niye durdun lan? Niye durdun? Sen buradan fabrikatöre gidiyorsun çünkü. Sen buradan direkt şuna gideceksin. Abicim buradan kömür sana geliyor. Senin şu anda kök üretmen lazım. Niye üretmiyorsun? Bunu mu beğenmedin? Bir dakika. Ha bir dakika. Niye olmadığını anladım ben. Tamam. Güç gitmiyor çünkü. Şu anda olacak. Sen daha tamam. Şu anda oldu. Kontrol et. Tamamla. Güzel. Güzel. Bir tane görevimizi yaptık. Reisim sen ne istiyorsun bakayım? Bakır çubuk, bakır külçe. Bakır külçe. Bakır külçen de geliyor senin. Buraya bakır lazım ama değil mi? Yapıyorum bakayım. Aa yapıyor şu anda. Bakır var mı lan bunun içinde? Var galiba. Tamam yapsın.
Yapsın abi. Orada biz de bir keşif yapalım ya. Ha, şunu yapmıştık. Tamamla. Tamam. Şuraya gel şimdi. Tüm kartlar. Geç reisim. Tamam. Arkadaşlar şöyle düzene sokalım şurayı. Sen üstte durabilirsin. Bunlar aynı olsun. Şuraya gelsin. Tamam. Kontrak tamamla. Buradan güzel puan geliyor. Sen ne istiyorsun lan? Demir kasa mı? Demir kasa fabrikatörden yapılıyor. Demir külçe istiyor sadece. Tamam, hemen yapalım abi. Demir külçe. Hocam. Hop. Ben demir külçe üretiyorum. Sen buradan direkt buna ver ya. Buna ver. Veremiyor mu? Bekle bakayım. Heh. Sen de buradan gel abi. Tamam. Sen de buna gel. Demir kasa üretiyorum şu anda. Evet. Şöyle yapalım. Tamam, bu görevi de hızlıca tamamlıyoruz abi. Hop. Keşiften oldu. Hala keşfediyor. Bunu da tamamladık. Okey. Kök, bakır cevher, bakır kasa. Bakır kasa mı? Tarif seç, bakır külçe istiyorsun. Tamam. Bakırımız var ya. Bakırımız var da bunda yok galiba. Bakır neyde var? Bunda var. Bakır burada var arkadaşlar. O zaman ha, sen bakır külçe üretiyorsun zaten. Bakır külçe üretiyor. Bunu buna bağlayacağız o zaman. Bu buradan bakır kasa yapacak. Yapıyor mu bakayım? Yapıyor galiba. Tamam. <laughs> Ne oldu ya? Tamam la. Tık tık tık. Bakır kasa verdi. Oo. Bir tane mühendis mi geldi bana? Yo. Ha, gelmiş. Tamam, güzel. Şimdi bu ikisini buraya atayabileceğim mi lan? Geç bakayım. Sen de geç. Yok, atayamıyorum. Peki bu mu daha iyi, bu mu? Bu daha iyi. Başlat. Bunu da tamamla. Okey. Sözleşmeyi göster. Demir kasa. 5 tane. Abicim tarif seç. Demir var senin içinde galiba ya. Demir senin içinde yok. Demir burada. Buradan buna, buradan buna, buradan bunu iptal et. Demir külçesini seç. Bekle. Demir külçeyi seç. Tamam, ver buna oradan. Sen bize demir kasa öğreteceksin. Keşfimiz ne oldu? Devam ediyor. O zaman buraya... Aa, bir dakika. İki yere birden atayabilirim lan. Gel abi. Gel ablam geç. Sen de bunu yap.
Tamamla. Okey. 29 olmuş. Organizasyon. Aç. Öğütme. Aç. Bir ton şey var burada. Tamam. Sen ne istiyorsun bakayım gel. Kır cevher şey var bizde. Geç. Direkt geç. Sen ne istiyorsun lan? Demir cevher. Gel. Sen ne istiyorsun? Bakır çubuk. O da var. Tamam. Süper. Tamam. Ha yine geldi. Bakır çubuk var abi. Geç. Görevleri yapacaksın abi. Teslimat görevlerimiz okey. Burada üretimde bir ton şey açıldı abi. Öğütücü. Tüp. Bunlar kalsın şimdilik lazım değil. Keşif. Tamam bakayım ne çıkıyor. Tamam. Bir tane çıkıyor. Tamam. Abi bir ton yer açıldı ya. Mühendisler. İkisini birden verebiliyorum. Tamam süper. İkisini birden vereyim arasınlar ya. Abi yeni görev gelmiyor. Kim açmam lazım? Aa ben bunların hepsini açmışım zaten. Yo açmamışım pardon. Şunu açacağız. Tırırırırı, Container. Abi şundan biraz dışarı at da satayım ya. <laughs> Sat. Bakır külçe sat. Bakır kasa sat. Bakır çubuk sat. Tamam. Keşif ne oldu? Devam ediyor. Madenciler ne yat? Bu niye hata veriyor? Ha, bunu bir yere bağlamamışız çünkü. Buraya geç. Depola sen ona. Aha. Reçine tuğla. Reçine mi? Ben sana reçineyi nasıl yapayım abi? Kesin öğütücü pompa. Öğütücüden mi olacak acaba? Tuğla. Tuğla istiyorsun. Tuğlayı nereye yapacağız? Sen yapıyor musun lan tuğla? Yapıyorsun. Kireç taşı. Aa bir dakika. Fabrikatör yapıyor arkadaşlar tuğlayı. Kireç taşı istiyor. Sen kireç taşı buraya bayağı bir biriktirdin. Tamam. Bunu o zaman tarif seçeceğiz. Tuğla yapacağız. Bunu arkadaşlar buna bağlayacağız. Tamam. Sen de buradan sen buna göndermeyeceksin ama ya. Sen abi ne yapacağım bize biliyor musun? Sen abi buradan buna göndereceksin. Evet. Tamam. Reçine nasıl yapacağız peki? Reçine. Burada yok. Burada var mı? Burada da yok. Burada da yok. Abi şuraya kadar her yeri büyütebiliyoruz ama aşırı karışmaz mı lan o zaman? Reçine. Neyi hangi alet yapar? Pompa yapar gibi geliyor. Öğütücüyü yapalım ya. Kök. Kömür buna gidiyor hocam. Buradan buraya gidiyor. Kömür buna gitmesin ama bekle. Gerçi kömür. Kömür bir şeyin içinde vardı ya. Heh, burada. Kökü sen mi yapıyorsun? Tamam. Sen şimdi bize kök üreteceksin.
Kök üretiyor mu? Üretiyorum, tamam. Buna bir bakalım pompaya. Öğütücüye. Üret. Tesisler. Çimento falan yapıyor bu. Sen bir gel şuraya. Kükürt tozu, çimento. Bu değil abi. Pompa mı o zaman? Yeraltı kaynaklı petrol veya su gibi sıvıları pompalar. Sıvı çıkarım için gayet önemlidir. O ne istiyor? Çimento, bakır levha. Çimentoyu seçsem kireç taşı istiyorsun. Hocam şuradaki kireç taşını ne? Sana vereceğiz. Sana bir de elektriği bağlayacağız biz. Böyle bağlayabiliyoruz mu? Bağlayamıyoruz. Nasıl bağlayabiliyoruz abi? Alttan bağlayabiliyoruz bunu. Bir tane daha vardı bize değil mi? Evet. Bekle abi. Sen buna ver. Sen de buna ver. Okey. Sen bize çimento üret. Sana depo. Konteyner lazım ama. Al abi. Tamam. Bakır levha, demir tabaka. Yapmıyor mu? Ya, ha, fabrikatör. Levha, demir tabaka. Bu da yapmıyor. Pres makinesi yapıyor o zaman. Hidrolik pres yapıyordur onları. Bakır kasa. Abi sen bakır kasa yapsana. Sana ben konteyner ayarlayayım hemen. Hop. Tamam. Hop. Bakır külçe seç. Ver buna. Sen de oradan. Bakır kasa yapıyorsun abi. Hadi bakayım. Ver bakayım. Kesin bunda ya. Evet. Bunda arkadaşlar. Bu da mı elektrik istiyor? İyi, bağlayabiliyoruz. Hocam demir tabaka için ne istiyorsun? Demir istiyorsun. Tarifi seç. Tamam zaten. Bekle. Bunu kopar. Bunu buna ver. Demir istiyorsun değil mi sen? Demir burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Şurada demir. 1500 tane demir var burada. Sen bir benimle gel. Geç. Demir levha üreteceksin. Ha sonra tam demir levha üreteceksin. Onu mu şey yapacaksın? Niye üretmiyorsun? Ha niye üretmiyorsun? Çünkü bir dakika. Abi demir külçe. Sen benimle gel abi. Hop. Tamam. <laughs> Şimdi üretecek. Şu anda demir levhamız üretiliyor arkadaşlar. Demir tabakada demir levhadan yapılıyormuş. Yani bu bunu üretecek. Buradan sonra bunu alıp bunu yapacağız. Okey.
Ürettin mi lan? 3 tane üretti. Kaç tane lazım bize? Demir tabaka 2. Yani 6 tane şundan lazım. Ne yaptın? 8. Tamam, bekle abi. Şimdi senin out'unun bir ucunu buna bağlıyoruz. Sen bundan bize bunu üretiyorsun. Üretiyor mu bakayım? Geri buna veriyorsun sonra. Oha, sisteme bak lan. 10 numara sistem valla. Bir de ne istiyordu? Bakır levha. Bakır levha. Ha, direkt bakır levha. Yaparız. Üret lan. Niye iki tane üretip durdun ya? Demir levha mı bitti? Bir tane üret. Aa, demir levha nasıl bitti oğlum? Demir levha nasıl bitti ya? Bakır levha için bakır külçe istiyorsun. Bakır külçeyi de sana ben şuradan bir yerden vereceğim şimdi. Cevheri. Bakır cevheri burada değil mi? Tamam. Sen buna dur. Sen buna gel. Sen bakır külçe üret. Bunun içinde varmış oğlum zaten ya. Hocam. İn. Bakır levha. Tamam. Buradan buna bakır levhayı gönder abi. Arkadaşlar burada varmış ya. Bundan reçine yapılacağını tahmin ediyorum. Bakalım. Üret. Pompa. Pompa gel bakayım. Ne yapıyorsun sen? Pompa bağlantısı doğru değil. Yeraltı kaynaklarının sıvı petrol. Abi pompadan değil galiba. <laughs> Pompadan toplayıcı kaldı bir değil mi? Bakır tabaka iki tane. Dur bakayım. Bir tane bakır tabaka istiyor. O zaman ondan mı diye bakacağız. Şu bir şuraya şunu yapsın. 6 tane. Tamam. Bakır tabaka yap kral bize. Bekle. Bot in. Tamam. Yap bakayım iki tane. Bir bu kalıyor yani. Tüp değildir herhalde. Toplayıcı. Dağınık kaynakları ve nesneleri toplar. Otomatik hasatta destek sağlar. Da değil. Reçine nereden yapacağım bulamadım vallahi arkadaşlar. Şu anda sistem bu şekilde. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Burada salalım. Eğer arkadaşlar severseniz oyun çıkınca devamını çekerim. Mesela buraya böyle abi hepsini düzenli bağlayıp güzel bir sistem oluşturduğunu düşünsene burada. Çok zevkli bir şey olur yani. O zaman videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz birer tane like atabilirsiniz. Ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.